Tam bağrındayız şu an.
Karagöl Dağı'nın tam bağrında.
Karagöl Dağı'nın bağrında güney cephesindeyiz. Tam Koyulhisar'a, Sivas'a bakıyoruz. Yıldız Dağı'na bakıyoruz.
Koyulhisar Sivas.
Evet, oraya bakıyoruz.
He.
Güneyden güneye
Şu tepede, zirvedeki karın olduğu yerler değil mi?
oralar Sivas. Ee, zaten aşağısı Koyulhisar'a köyü.
Şimdi tam ha
Şey, güney burası.
Güney, güney.
güney.
Tam güney.
Tam güney abi. Tam güney.
Tam güney burası.
Ha, şu an tam güney.
Tam güney orası.
Şimdi e, arkadaşlara uyduk geldik buraya dağın tepesine çıkmak için. Henüz hala çıkamadık. Şu karşıda gördüğümüz Karagöl Dağı'nın tepesi.
Değil, değil.
Değil mi?
Sen, sen öyle zannediyorsun.
Ha, ben öyle zannediyorum. <laughs> Yaklaşık olarak üç bin yüz üç bin yüz yedi metre rakım buranın rakımı tepenin.
üç bin yüz yedi yaklaşık.
Ee, kısmet olursa oraya kadar çıkacağız. Yürüye, yürürken bir hayli yorulduk. Ee, şu anda başımız dönüyor. Oksijenin az olduğu, havanın böyle berrak olduğu, oh bol rüzgarlı olan bir yerdeyiz. Ee, burası volkanik bir arazi. Taşlarda genelde e, üstadım ne vardı taşlarda genelde? Demir.
Metal oranı çok yüksek.
Ha, metal.
Ee, bir ismi vardı. Onu şu anda unuttum. Ee, metal karışımı diye tabir edilen.
O yüzden çok yıldırım düşüyor buraya, değil mi?
Evet, çok ama iki bin
Şimşek çaktığı zaman. Ha, iki bin sekiz yüz altına düşüyor.
dokuz yüz binlerde yıldırım olayı çok rastlanmıyor.
Evet.
Çok ve alçak olduğu zaman yıldırım hareketleri oluyor.
Evet.
Göreceğiz, yıldırım çukurları oluşacak. Devasa çukurlar. Tabi bu da kayaların içerisindeki yoğun e, metallerden kaynaklı olarak elektron boşalması dediğimiz olay gerçekleşiyor.
Metallerde. Evet. Biz bunu YouTube kanalımızda paylaşacağız. YouTube kanalımızda Gezgin Güzel İnsan ismimiz. E, kanalın ismi. E, burada takip edebilirsiniz. İsterseniz ben arzu ediyorum ama abone de olabilirsiniz YouTube kanalında. Ve böyle yerleri, güzel yerleri sizlerle paylaşırız.
Şu anda bizim çıktığımız çok basit bir nokta diyebilirim. Aslında e, kış sezonunda da biz yoğun kar yağışı ve yoğun kar üzerinde de bu tırmanışları gerçekleştirdik. Tabi onlar teknik tırmanış gerektiren bir çalışmaydı. E, şu anda
Burada ileri, yukarıda rölemiz var. Ee,
acil durum haberleşme, haberleşme on sekiz tane şehri afet veya acil durumda haberleştirebilen tek olan bir sistemdir.
haberleşme.
Dünyada da sayılı sistemler arasında bulunuyor. Depremleri Göstermiş olduğu başarıdan dolayı devlet bir fedakarlık madalyası verildi.
Maşallah.
Ve o rolenin tüm malzemesi ee, arkadaşlarımız tarafından dört tona yakın malzeme e, üç dört saat boyunca sırtta taşınarak zirveye ulaştı.
Buradan sırtınıza taşıdınız. Evet.
Şu anda zirve görünmüyor. Oldukça yukarıda.
Ha, bayağı yukarıda. Bir hayli. Ne kadar yolumuz var? Bir saat.
Bir saat yolumuz var. E, bin üç yüzüncü metredeyiz yani. bin üç yüz metre daha gideceğiz ama tabii kayalar üzerinde gidildiği için.
Ha, bin üç yüz metre daha yüksel.
Yani ve yanlış oldu.
bin üç yüz metre daha yükseleceğiz. Gezgin Güzel İnsan olarak YouTube kanalında beni takip edebilirsiniz. Böyle bilinmedik yerlere, tarihi yerlere, turistik yerlere sizlerle paylaşmaya ve izletmeye devam edeceğiz. Buradan hepinize hayırlı günler diliyorum. Karagöl Dağı'nın zirvesine çıktığımız zaman inşallah oradan da bir videomuz olacak. Bu gördüğünüz yer Tokat tarafı. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yukarıda tepede tekrar görüşeceğiz. Bir saatlik yolumuz var.
Bir şey daha arkadaşlara.
Efendim.
Çok fazla insanların, çok fazla insanların bildiği bir yer olmakla birlikte Sivas Aksu Yaylası'ndan yukarı, Aksu Köyü'nün Aksu Yaylası,
Yeni bir çekimle, ha burada yeni bir çekim başlasın.
Ha, burası üç, üç, üç şehrin birleştiği nokta değil mi?
Sivas Aksu. Aynen, üç şehrin birleştiği bir nokta, sınır noktası.
O, orayı bir izah eder misiniz?
Karşı taraf Sivas e, sınırları içerisinde bulunan. Aşağısı Sivas Aksu Yaylası. Yukarısı ise e, tam olarak bilmemekle birlikte iki yüz üç yüz senelik e, ev kalıntılarının bulunduğu devasa bir konak olduğu.
Mabet olduğu da söyleniyor.
Evet var. Var. Gördüğümde ben bile inanılmaz şaşırmıştım dağlarda sürekli gezen biri olarak. Ee, çok böyle itinayla yapılmış evler var ama yıkıntı halinde. Ya belki bir iki yüz senelik tabii.
Yani belki milattan önceye ait.
Tabii bilim insanları daha iyi anlarlar ama yıkılamamış ev kalınlıkları, yani ev duvarları elli altmış santim kalınlığında çok böyle itinayla yapılmış. Köylülere sorduğumda Ermeni evleri dediler. Birkaç defa çıkılmış bir nokta. Çok fazla insanların uğrak noktası değil.
Evet. E, yukarıdan tekrar yayınımıza devam edeceğiz.
Şimdi şöyle şu zemini de bir kısa bir video daha böyle şu zeminden geçişi de görüntüleyebiliriz.
Burada tamam. Hadi hayırlı günler diliyorum.